Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrake ellezî enqada zahrak ve rafa'na leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam oturur musunuz?
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sadakallahul azim. Ramazan ayına ulaştık elhamdülillah. Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz teravih namazımızı kabul eylesin. İnşallah Ramazan ayını en güzel bir şekilde değerlendirmek, oruçlarımızla, namazlarımızla, sahurumuz, iftarımız, dualarımız, tevbe istiğfarlarımız ile 11 ayın sultanı olan Ramazan ayını en iyi bir şekilde değerlendirmek, ifa etmek nasip olur.
Hocam geçmeyin hocam.
Aziz kardeşlerim, Ramazan ayı mübarek ay. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir duası vardı. 2 ay önce o dua ile 3 aylara girmiştik. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizim için mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır diye dua etmiştik. Elhamdülillah ulaştık. Kardeşlerim, ibadetler, mübarek aylar, mübarek günler, geceler bizim için bir vesiledir. Vesiletün necattır. Yani kurtuluş vesilesidir. Yüce Rabbimiz bizim için, kulları için bazı anları vesile kılıyor. Değerlendirmek bize düşüyor. Ramazan ayı ilk 10 günü rahmet, ikinci 10 günü mağfiret, son 10 günü de cehennem azabından azat günleri. İşte biz şimdi rahmet günlerine girmiş bulunmaktayız. Sonra mağfiret günleri gelecek. Rabbimiz koşunuz diyor. Rabbinizden mağfirete koşunuz. Sonunda cennet vardır buyuruyor. İşte o cennete ulaşabilmek için bizim teravihe koşmamız lazım. Namazlara koşmamız lazım. Başka türlü nasıl ulaşacağız? Hayır hasenata koşmamız lazım.
Allah için nerede mazlum mağdur varsa onlar için elimizden geleni elimizle, dilimizden geleni dilimizle, dilimizden de gelmiyorsa kalbimizle, dualarımızla mazlumların, mağdurların yanında olmamız lazım. Bizler burada işte Hacı Bayram Camii'nin kubbesi altında, sıcak ortamda teravihimizi kılarken, Ramazan ayımızı karşılarken şu anda Gazze'deki kardeşlerimiz ne durumda? Ramazan boyunca kalbimizin sızlaması lazım Müslümanlar olarak ve oradaki zulmün durması için ne yapmamız gerekiyorsa yapmamız lazım aziz kardeşlerim. Yardımlarımızı göndermemiz lazım. Boykotlara devam etmemiz lazım. Dualarımızı Gazze'den, Filistin'den eksik etmememiz lazım. Bütün dünyanın dikkatini çekmemiz lazım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Ve la udvane illa alez zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin ve ahricna min beynihim salimine ganimin. İlahi ya Rabbi, şu mübarek Ramazan ayının ilk gününde teravih namazlarımızı kıldık. Kabul eyle ya Rabbi. Ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Ramazan ayında teravihlerimizi ihmal etmemeyi, namazlarımızı ihmal etmemeyi, oruçlarımızı ihmal etmemeyi ve bu ayda Müslümanca yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Gençlerimizle, çocuklarımızla camilerimizi doldurmayı, Kur'an ayı olan Ramazan ayında camilerimizde bol bol Kur'an okumayı, mukabelelere iştirak etmeyi, hatimler okumayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçta ve sıkıntıda olan kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, özellikle Filistin'de, Gazze'de kardeşlerimiz zalim işgalcilerin, katillerin bombardımanı altında canlarını feda ediyor. Ya Rabbi, vefat eden şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Yaralı olanlara acil şifalar nasip eyle ya Rabbi. Yurtlarını, yuvalarını, evlerini, barklarını korumak için mücadele eden kardeşlerimize zaferler nasip eyle ya Rabbi. Katil zalimlerin ya Rabbel Alemin onları kahru perişan eyle ya Rabbi. Müslümanlar karşısında onlara mağlubiyetler nasip eyle ya Rabbi. Müslümanları galip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Müslümanlara birlik beraberlik ihsan eyle ya Rabbi. Tefrikayı, fitneyi Müslümanların arasından yok eyle ya Rabbi. Birlik beraberlik içerisinde mazlumların yanında yer almayı nasip eyle ya Rabbi. Elinden gelenleri yapmayı, dilinden gelenleri yapmayı, dualarımızdan Gazze'lileri, Filistinlileri unutmamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen şuradaki mümin kullarını cennetinle, cemalinle şerefyab eyle ya Rabbi. Amin diyen şuradaki mümin kullarını umduklarına nail eyle ya Rabbi. Korktuklarından emin eyle ya Rabbi. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da yapılıp da kabul olan duaların zümresine ilhak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, devletimizi, milletimizi ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Ezanımızı, bayrağımızı, bütün milli değerlerimizi ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Peygamber ocağı şanlı ordumuzu terör örgütleriyle sınırlarımızın içerisinde ya da ötelerinde yapmış oldukları mücadelede muzaffer eyle ya Rabbi. Karada, havada, denizde, her yerde ve her zaman Mehmetçiğimize, güvenlik güçlerimize, askerimize, polisimize zaferler nasip eyle ya Rabbi. Başarılar nasip eyle ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.